3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Efe'ye şu an kışkırtma yapacağız. Efe'nin bir gün boyunca kışkırtmalı nasıl geçecek günü merak ediyoruz. Tubi'ye biliyorsunuz sevgililer gününde biz bir kışkırtma hazırladık. Tubi intikamını alır mı?
Alırım.
O zaman şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İçeride pizza yiyor. Pizzaları alıp kaçacağız. Emir, pizzaları alıp kaçıyoruz, tamam mı?
Tamam mı?
<laughs> Tamam, çok heyecanlanmadan anne.
Değil mi? Çok heyecanlanınca pırt yapabiliyor.
O zaman şimdi hızlıca koşuyoruz bir anda, tamam mı?
Gel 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 yardımcı.
3, 2, 1, koş. Koşun. Hızlıca koşun. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Kaç. Gelmeyenin malını yerler. Yemeye başla. Ye. Vallahi yiyoruz, haberin olsun. Ye. Aferin oğlum, ye. Ye.
Bir şey ya.
Yapacak bir şey yok. Buyurun. Aa.
Ama sevgililer günü beni <laughs> kışkırtır günü iyi de.
Emir <laughs> Emir de sanki hiç pizza yememiş.
<laughs>
Anneciğim şu an küstü biliyorsun ama o.
Gel gel sen başka ısmarlarım sana gel. Gel.
Tamam.
Ben gel acıkmıştım da biraz özür dilerim.
Tamam hadi gel gel.
Gel gel yenisini ısmarlayacağım gel.
Güzel sana.
Yok vallahi billahi yok.
Vallahi gel al pizzanı al.
Gel vallahi bak.
Tamam gel, özür diliyoruz. <laughs> Anne, ay boğuluyor mu?
Derya <laughs> ağzında var.
Anneciğim.
Efe gel yenisini ısmarlayacağım gel. <laughs> Vallahi ısmarlarım gel.
Bir dakika dur, yutayım bir konuşacağım, bekle. <laughs> Gülme. Anneciğim.
Oy ödüm patlattı.
Tamam vallahi yemiyorum ha.
Tamam tamam. Gel yenisini ısmar.
Yemin ediyoruz bir şey yapmadık.
Gel gel. Bak aç vallahi bak. Yenisini ısmarlayacağım. Gel aç aç bak.
Gel tamam aç bir. Tamam bak, sihirli cümle, sihirli cümleyi kuruyorum.
Ay çok sinirlendim.
Efe tamam aç, yarın bir daha pizza.
Bak.
Yemin ediyorum pizzalara bir şey yapmadım, ısırıp yiyebilirim.
Vallahi billahi bak yiyorum.
Bak ısırıp yiyebilirim.
Allah. <laughs> Kapıyı niye bana?
Tamam bak bir şey diyeceğim, ısırıp yiyeyim mi? İnanmanı istiyor.
Ye.
Tut bir. İkisini de ısırırım. Bak neresinden ısırayım söyle.
Ya ne al ya? Bir şey yaptınız biliyorum ben.
Bak tamam bir dakika beni dinle.
Yemin ediyorum yapmadım. Bak.
Bak nereden istiyorsan ısırıp yiyeyim. Neresinden istiyorsan ısırıp yiyeyim bak.
İkisinden de.
Tamam bak neresini ısırayım söyle. Ha söyle. Burasını. Tamam.
Yani.
Bir şey yok, yapmadık.
Bir şey yok, ye istemiyorsan ben sana yine söylerim yenisini.
Yiyebilirsin. Sadece pizzaları alıp kaçtık, o kadar.
Karışık ister misin? Karışık ben kendime almıştım getir. <laughs> Tamam tamam korkma.
Abla. Afiyet olsun anne.
Tamam hadi üzülme üzülme.
Mini kışkırtmaydı bu sadece.
Hadi mini bir kışkırtmaydı sadece.
Ye.
Efe 24 saat kışkırtma yapıyorsunuz değil mi?
Ye.
Evet.
Hayır ya, Efe'ye kışkırtma değil.
Efe'nin pizzaya olan düşkünlüğünü gösteriyoruz.
Hadi ye hadi. Vallahi ye diyorum. Billahi bir şey yok diyorum. Anne vallahi dedi mi güven. Bir şey yok, merak etme. Afiyet olsun. Kaldır hemen hemen kaldır. Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Yaptım bir şey. Bir şey yaptım.
Yapmadım.
Pizzasını alıp geliyor teyze. Yaptın bir şey değil mi?
Evet, hiçbir şey yapmadım ya.
Yemin et.
Ya evet yapmadım.
Bir şey yaptı, ben sana diyeyim.
Yapmadım ya, yapmadım.
Ne yaptın?
Bilmiyorum ama bir şey yaptı.
Yalan mı söyleyeceğim?
Yapamayacağım bir şey yok zaten.
Yapmadığına emin misin? Devamı gelir diye yaptı bir şey bak. Geldi biraz karıştırdı gitti. Hızlı ye. Pizzanı hızlı ye hadi.
Pizzamı isteyeyim ben de. Oh. Gülmesene ya, gülmesene.
<laughs> Yürü. Pusuda yatmış bekliyorsun, ben sana söyleyeyim. Pusuda yatmış bekliyor Efe. Surat ifadesinden anlıyorum.
Efe pizzama bir şey yapmadın değil mi? Arkadaşlar Efe bu benim pizzamdan yemiyor. O sadece sucuklu yiyor. <laughs> Yoksa benim pizzamı alırdı demin. <laughs> Ay Efe yemin ederim.
Ne oldu?
Allah seni Efe.
Dedim.
Ay Efe yemin ederim.
Ne oldu?
Allah seni Efe.
Dedim ama. <laughs>
Yemin ediyorum. <laughs> Vallahi billahi bak. Söyledim ama yapma ihtimalini aslında düşünmedim biliyor musun?
Tahmin ettim ben.
Bunu sana yediririm çocuk.
Dedim ben sana yaptı diye.
<laughs> Efe sen bunu...
Görmeseydim neyse ama gördüm Allah'tan.
Efe sen kışkırtma savaşlarını çevirdin. Yandın dostum. Yok aşkım sana atmam. Bir tanem sana atmam. Ve bunu bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Efe o ne Allah aşkına ya? Ya yeseydi onu?
Bunu <laughs> gerçekten atmıyorum sevgilim.
Sana atmaz anne. Efe bir tane daha var.
Efe!
<laughs>
Efe ne yaptın kafama? Ne yaptın? Ne yaptın? Bir şey yaptın. Hayır. <laughs> Kafam benim yarık ama. Öyle yap.
Haydi bre pehlivan yürü.
Evet Efe.
Emir ne yapıyorsun? <laughs>
Efe kendinkine bakar mısın sen?
Emir'i trolledim. Anne.
Efendim.
Ben daha saçımı kırmızı yaptım.
<laughs> O nasıl bir atlamaydı öyle?
Zıpladı ya. Allah.
Bir şey diyeceğim ama bakar mısın Efe?
Çok fena Efe.
Şuna bir bakar mısın Efe?
Efe o nasıl zıpladı? Hayır, hayır.
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Gel, gel, gel.
Akrep.
Efe, Efe ona
Bir
Al abi.
yapma.
dakika ver bir. Emir. Emir gel annem.
Üzülme, üzülme. Bak, gel göstereyim sana.
Al bak bakayım anneciğim.
Ver bakalım. Tamam, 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 tamam.
Emir. Emir.
Tamam, sakin ol.
Efe.
Göstermeyeceğiz.
Niçin oldu bu anneciğim, gördün mü?
Biz sana yapıyoruz.
Kucağına atılır mı Efe?
Sen niye ona yapıyorsun öyle? O senden küçük.
Emir ne olur annem bir gelir misin bana?
Emir bak bak Emir.
Abisi dur, anne yap.
Emir bak abi ne yapıyor? Bak.
Verme, gösterme onu.
Ben birazdan sakinleşsin ona göstereceğim.
Tamam, tamam sevgilim, tamam.
Ver bana bunu.
Tamam.
Gel anneciğim gel. Tut bunu anneciğim.
Bak, şey gibi.
Aferin. Yumuşak böyle şey, slime gibi.
Gibi. Emir şöyle yap. Bak şöyle yap.
Gördün mü?
Bak squishy. Efe bak, squishy gibi bak, squishy.
Bak içinde böyle boncuk toplar var.
İçinde dur.
Bir dakika.
Abisi sen yapınca korkuyor. <laughs> Dur. Annesi yapınca korkmuyor.
Ben Emir gel. Gel annem. Emir bak bunun içinde toplar var. Dokun bak.
Bak.
Toplar var.
İçinde squishy gibi böyle.
Dopçuk var.
Bak.
Bak şöyle dokun bak, toplar var.
Emir bak.
İçinde minik minik.
Gördün mü?
Bak elinle böyle tut. Bırak.
Tut annem, al bunu tut. Bak böyle sallanıyor.
Abisi sana neden inanmıyor biliyor musun? Üstüne atıyorsun çünkü.
Evet annem yapma. Al tut anneciğim bakayım.
Bak ben tutuyorum.
Oyuncak bu. Bunu hayvanlarımızın arasına atacağız. Tut anneciğim tut.
Evet.
Gördün mü
Uy.
Emir bak diğer elinde böyle pat diye şaplat.
Emir? <laughs> Emir.
Emir bak al eline böyle pat diye
Uy.
Emir.
şaplat.
Efe bir dakika sen gitsene bir içeriye. Bir şey diyeceğim Emir'e ben. Emir al bunu. Abi gelince onu üstüne fırlat böyle abi.
Dur. <laughs> Korkma.
<laughs> Abi gelecek ki çaktırma ona, tamam mı? Efe gel annem gel. Tamam anneciğim.
Abi.
<laughs>
Sana bir şey soracağım. Sen bunu gerçek falan mı sandın?
Yok annem bu oyuncak ya.
Ne sandın sen onu?
Emir bak bak.
Bizim... Ay. <laughs>
<laughs>
Efe! <laughs>
Ağzını da koyma annem, ne olduğu belli değil.
Neymiş Efe? Neymiş Emir? Bunlar oyuncakmış, korkacak bir şey yokmuş, tamam mı?
Emir bunun içinde ne var biliyor musun?
Korkma bebeğim.
Minik dopçuk var.
Gerçekten içinde minik minik toplar varmış.
Ama güzel yapmışlar oyuncağı. Bunu hayvanlarımızın arasına atalım, tamam mı? Çünkü bizde akrep yoktu.
Emir bak.
Hatta atın bir gelin. Emir atsın hatta.
Emir taklidini yapayım mı?
Tamam. Hadi annem al bunu hayvanların arasına atalım.
Hadi gel anneyle git beraber at. Veya ben de geleyim.
Tut bakalım bunu.
Gel beraber atalım gel.
Emir bak böyle yapıyor Emir.
Sen.
Anne sen tut anne sen
Dur Emir.
Emir sana güveniyorum ben.
tut.
Ya sen götür diyor beni galiba.
Tamam ben sana güveniyorum. Tut tam kuyruğundan tut böyle Emir.
İyi.
Böyle kuyruğunu tut.
Hadi kuyruğundan tut, anneyle git at.
Hadi gel.
Hayvanların arasına koy gel. Hadi bakalım canım.
Hadi gel gidip koyalım.
Emir bak şöyle yapıyor. O şöyle yapıyor.
Hadi yürü gel. Atalım onu gidelim.
Hadi gidip atalım. Koş.
Koş.
Aferin be sana, çok cesursun.
Dur abisi dur. Heh, gel annem, nerede bizim hayvanlar? Bak orada bir sürü bir kutu var hem de. At o içine. At işte bu kadar. Hadi gidelim.
Oy.
Hadi yürüyün.
Arkadaşlar şu an sizin için kart videosu çekiyoruz.
Şunları yapıştır.
Kartları ayırıyoruz. Tamam mı? Nasıl yapıştırayım?
Yapıştır bak, bunu ona yapıştır.
Tamam. Efe şu seride Ronaldinho arıyor deli gibi. Binlerce kartın arasında. Ama bulamadı. Şimdi Derya ablanız ona mükemmel bir kışkırtma yapıyor. Bu serinin Ronaldinho'sunu buna yapıştıracağız ve Derya ablanız dedi ki Efe bize yardım et. Yardım etmeyeceğim dedi. Yardım etmezsen ben de Ronaldinho'yu bulursam yırtacağım dedi. Tek bir Ronaldinho varmış. Bakalım yırtınca ne yapacak? Ben yine bundan bir tane buldum da. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Elinde dursun. Ver ben bunu kaldırıyorum.
Ben yırtayım bari, tamam mı?
Tamam sen yap ama tam yapıştırmamız lazım bunu.
Ama buldum, sen yırt.
Diyorum şimdi.
Tamam mı? İnşallah ağlamaz.
İnşallah.
Kışkırtmalar devam ediyor.
Bulan bana versin.
Yırtmayacağını biliyorum.
Yırtacağım.
Yırtmayacaksın anne ya.
Yırtacağım. Sen yardım etmiyorsan yırtacağım. Abla.
Vallahi de yırtacağım.
Vallahi yırtacağım.
Bir şey ki.
Allah yemin etti Efe.
Tüh. Allah Allah.
Abla.
He.
Efe.
Bulursan bana ver.
Tamam. Ya ne Ronaldinho'ymuş?
Yani
Başka bir seride yok mu yani bundan Efe? Sadece bu seride mi var?
Bir tane var diyor.
Emin misin?
belki başka da var, sen hatırlamıyorsun.
Sen peki gördün mü?
Gördüm.
Abla söz ver, sen de bulursan yırtacağım.
Tamam. Şimdi ısrarla onu arıyoruz bak.
Anne, anne buldum.
Hani? Ha, annem teşekkürler.
Efe bir de ister misin bulsunlar yırtsınlar gerçekten.
Yani şu şeyleri.
Dararan tan tan tararam tan tarananananananananam.
Hadi göster.
Dararam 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 ram.
Anne o değil ki.
Dararam
Ne yaptı anne ya? O değil biliyorum.
dararam. Efe? Abla bu değil mi ya? Bu seriyi aramıyor muydu?
O değil.
O seri işte.
Birleşik onun serisi öyle değil anne, biliyorum ben.
Hayır ya, ben yok. Ya beni kandırıyorsan?
Ver yırtacağım. Ver yırtacağım.
Hayır git.
Tamam bir şey yap.
Ya ver yırtacağım.
Uzaklaşsın.
Ver yırtacağım. Ver.
Uzaklaşsın.
Kartı böyle yap.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Kartı böyle yap bir.
Yırtacağım ver.
Hayır bir dakika ya. Yürü.
Öyle değil ki o kart.
Hayır. Ya abla söyler misin? Gitsin yırtıcı.
O kart öyle değil ki.
Ama o seri.
Hadi yırt. Yırt hadi.
Yaklaşma.
Yırtamaz mı sanıyorsun?
Yırt hadi.
Oraya git.
Yırtamaz mı sanıyorsun?
Yırtarım yoksa.
Ver yırtayım ver. Ver bana ver yırtayım.
Yırtmazsan ama. Bak. Efe'ye verir.
Bir şey diyeceğim.
Küsmek yok ama.
Efe'ye.
Efe bir şey söyle.
Yemin ederim sana vereceğim.
Yemin et.
Hayır.
Hayır. Hayır Efe.
Efe alıp
Hayır
Yemin ederim.
kaçarsın.
istemiyorum.
Hayır.
Hayır.
Efe alıp kaçarsın.
Git.
Allah çarpsın.
Hayır. Hayır Efe lütfen. Abla söyle gitsin.
Yemin ederim.
Hayır.
Efe ver. Hayır.
Hayır. Abla yırt. Yırt. Yırt.
Ver.
<laughs>
Şimdi. Bu değildi, yapıştır Misiniz bunu?
<laughs> Vay uyanık ya.
Buldum. Kartın şeyi o değil.
<laughs> Bak Efe, onun gerçeği buydu. Bak aynısını bulmuştu.
Ya.
Biliyorum yani kartın şeyi o değil.
Ya bir kışkırtma yapayım dedim, olmadı ya.
Buldum
Olmadı abi.
Neyse, her kışkırtma da olacak diye bir şey yok.
ben. Buldum ben.
<laughs>
Buldum.
Yemedi. Ya bulduğumda, bu sefer harbi bulduğumda yırtacağım onu.
Bizi kışkırttı gibi oldu ama neyse. <laughs>
Yakala.
Yapma.
Tamam dur bir dakika.
Ya aldım, yapma.
Efe bir şey söyleyeyim. Efe ben yırtacağım demedim. Bir bakayım. Ben yırtacağım demedim. Bir bakayım sadece. Vallahi yırtacağım demedim. Ben vermeyeceğim.
Anneme verecek misin?
Ben vermeyeceğim.
Ya zaten yırtılmış kadar oldu kart.
Tamam. Tamam bakayım, bir bakayım sadece. Neymiş bu kart yani? Bir dakika. Derya dur, sana vereceğim demedim. Bakayım bir dakika. Eğer bunu yırtarsam sana 500 lira veririm.
Hayır ya, yok öyle bir şey.
Yırtarsam 500 lira.
Seni yırtacağım.
400, 300 olmaz.
İzin vermiyor, bırak. Dua, dua et benim elime geçmedi o.
Ya o buldu ya, o buldu.
Yemin ediyorum.
Arkadaşlar Derya ablanız göster Derya kartı. Kartların arasında deli gibi arıyordu. Ama yok, bulamadı.
Bak tam şuradan çıktı.
Olmadı. Bu başarısız kışkırtma.
Anne şuradan çıktı. Bak şurayı böyle geziniyordu. Aa bak burada Ronaldinho çıktı.
Efe Emre kartları bozma dur. Heh.
Bak şurayı şöyle yapıyordum. Bir baktım burada Brezilyalı gördüm. Bir tane böyle yapmaya başladım, çıktı ortaya.
Allah Allah. Neyse ne yapalım.
Olmadı, bu sefer tutturamadık. Tebrikler.
Başkasına geçeceğim. Başka bulacağım kendime.